Bile belli.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eee, yemek konseptimiz var mıydı bizim ya? Bir ilk yapıyoruz diyeceğim de yemek konseptimiz var mı yok mu emin olamadım ama bir başka bir ilk yapıyoruz.
Yok, ilk defa yani böyle bir şey yapıyoruz.
Neyse bir ilk yapıyoruz ve neydi aşkım bu menümüzün adı, bu hamburgerin adı?
Güzel soru. Bu yeni bir şey. Bak bakalım neymiş.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Big, Big Mac bir şeydi de.
Big K F C mi öyle bir şeydi bu galiba. Big K F C burger menü.
Tamam, Big, aynen ondan işte. Çok büyükmüş. Daha görmedik.
Big K F C burger menü deniyoruz bakın bugün. Ne zaman çıkmış acaba bu çıkalı ama bilmiyorum ben.
Nasıl böyle? Dün bir, bir Şubat'ta çıktı.
Aa, herkes bunu deneyip duruyor. Biz de çok merak ettik.
Aa, ama hiç big durmuyor bu.
Bunu, bu videoyu gören diyetisyenim ağladı.
Aa. Evet, ben diyetteyim bu arada. Özel izinle yiyorum bunu. Bilginiz olsun. Bunda da ayran içiyorum.
Ve şöyle bir şey var. Ben de şöyle bir itirafta bulunmak istiyorum.
Evet. Bir açalım, gösterelim.
Evet, göster.
Keşke iki tane alsaydım.
Nereden bilebilirsin ki? Aslında keşke...
Ben sordum orada büyük mü? O çok büyük yeter dedi.
Yeter ya. Benim patateslerimi de yersin.
Hayır hayır, ben diyetteyim zaten.
Bir şey söyle. <laughs> Ben diyetteyim zaten. Deyip diyet kola aldım, tatlım.
Evet.
<laughs> Bugün aslında ben öğlen yemeğimi çok daha yeni yedim.
İyi patatesler var.
Aslında öyle de bir şey var. Ee, ve öğlen yemeğinde de aşkım ben hamburger yedim.
Aa.
Evet.
Afiyet olsun. Ben diyette olduğum için hiçbir şey yemedim.
Teşekkür ederim. Yüksek ihtimal ben bir iki saat sonra yürüyüşe çıkalım diye tutturabilirim.
Valla bunu yiyebilmek için spor yaptım, öyle geldim.
Oo, nice. Hadi ısırıyorum. İlk ısırığımı alıyorum. Aa, ama şey, ee, bir de şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Ve son bitiren, yani kim önce bit-, ilk bitiren kazanıyor, kaybeden de bir sonraki kahvaltıyı ısmarlıyor.
İlk bitiren kazanıyor. Aynen.
Hadi bakalım.
üç, iki.
Bir dakika be. Ben bir anda böyle şey yapsam, böyle hepsini ağzıma tıkan insanlar oluyor. Ben bir anda öyle yapıyormuşum Serkan Şov.
Ben böyle kalırım. Hadi o zaman üç, iki, bir, başla.
Ben bittim. <laughs>
Hmm.
Hmm, beğendin mi? Ben beğendim.
Ben de beğendim. Ben uzun zamandır böyle bir şey yemedim.
Aa, acılık var.
Evet.
Hı-hı. O kazandı.
Nasıl kolaymış? Ben uzun zamandır yemedim fast food ya. Değişik geldi. Ama lezzeti inanılmaz güzelmiş. Yani çok böyle ekmeği falan bayıldım.
Hı, ekmeği yumuşacık.
Yalnız gerçekten bu doyuracak gibi. Şey olarak o hissi verdi. Benim aldığımda küçük gelmişti ama.
Ya oha. Kazanıyor. Bu şey gibi olmamış mı? Hani McDonald's'ın Big Mac varsa biz de kendimize öz has bir şey yapmalıyız deyip Big K F C.
Big K F C olarak mı geçiyor bu?
Hı hı.
Ama ekmeği falan böyle çok yumuşak. Böyle güzel geldi bana.
Anlatmaya devam et aşkım sen.
Bayağı doyurucuymuş. Yani şu görünce en az iki tane yerim gibi geldi ama tavuğu böyle şey oluyor.
Dinliyoruz.
Kopuyor, kendi kendine dağılıyor yani. Çok böyle yumuşak.
Bir de birazdan sıcak yiyebilsek.
Bence sıcaklığı iyi ya.
Alık. Ya biz alıp geldik çünkü.
on beş yirmi dakika servis mes şey işte.
Hmm. Neyse yapacak bir şey yok.
Diyeti bununla bozdum.
Bir sonraki kahvaltılar benden.
Oo evet.
Baksana.
Evet, diğer birazcık daha çeyrek öndeyim. Ee, ne diyecektim? Unuttum diyeceğim.
Tamam. Ama yetişemiyorum. Serkan zaten normalde de hızlı yer ve ben normal insanlara göre biraz daha yavaş yiyen bir insanım.
Ama çok yiyen, yiyen insansın. Benim iki üç katım falan yiyor. Yavaş yavaş ama.
Ama ma- ama masadan en son ben kalkarım hep. Ve yavaş yemek en sağlıklısıdır. Zaten kaybettiğim için konuşuyorum yani şu an. Neyse onun için sadede geleceğim.
Ama çok da uzak sayılmaz.
Sadede geleceğim. O- onun için bu biraz şey gibi bir şey oldu.
Ne gibi bir şey oldu?
Melodi kahvaltısı ısmarlatma challenge'ı.
Hızlı yiyebilirdin canım. Ben de yavaş yedim. Ben de hızlı yemedim.
Yiyemiyorum hızlı.
Ama biraz acı. Yani hafif bir acılığı var.
Evet.
Yani beni rahatsız etmiyor. Tatlı böyle geliyor acısı.
Güzel. Sosu da güzel.
Sosu da güzel. Yani şey diyecektim. Diyeti bozdum ama tabii içerisindeki tavuk, yani kızarmış tavuk. Çok diyete uygun bir şey değil ama hani tavuk olduğunu, ekmeği de karbonhidrat olarak sayarsak biraz. Hiç de fena, ya çok da kötü bozmadım ya. <laughs> Ne? Ne?
Geç bunları.
Ayran içiyorum baksana.
Bence diyet mola.
Ha bak patatesim de burada. Patatesime de dokunmadım. Diyetisyenime buradan sevgiler, saygılar.
O da korona olmuş. Öpüyoruz onu.
Evet, geçmiş olsun. İnşallah en kısa zamanda o da sağlığına kavuşacak. Ayran güzelmiş ama. <laughs> Çok geldiyse ben devam edeyim.
K F C'nin ayranı iyidir şu an.
Ben kazandım çünkü. Gelmedi mi? <laughs>
Yemeğime göz dikilmesini sevmem.
Sen beğendin mi peki hamburgeri?
Beğendim.
Güzel mi?
Söyledim ya kaç kere beğendim diye, beğendim. Nasıl olsa kaybettim. Ne kadar tuttu bu iki menü?
Ne kadar tuttu? yetmiş küsur lira tuttu.
Ya düşünsene fast food yiyorsun ve yetmiş küsür lira veriyorsun ya.
Bir daha olsa bir daha yer misin?
Yerim.
Beğendin, çok beğendin mi yoksa hani doymak için yerim mi anlamı?
Evet. Beğendim. Yo yo beğendim.
Valla ben de yerim, ben de beğendim. Yani ben çok böyle K F C hayran değilim ama
Ben K F C'nin şeylerini seviyorum, tavuklarını falan. Hani evet evet ekmeği çok güzel.
ben ekmeğini çok beğendim ya. Ekmeği çok böyle yumuşak tatlı bir ekmek. İşte gördüğünüz üzere ben bitirdim. Sohbet, muhabbet. Birileri durmadan devam ediyor.
Cebimde.
İki. <laughs> Bu böyle devam eder. Kahvaltıya nereye gideceğiz? Nereye götüreceksin?
Buldum.
Ben de buldum.
Hayır ama şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Aklında nereye gitmek istediğini bir kağıda yaz.
Tamam.
Ben benimkini de bir kağıda yazalım. Tamam mı?
Tamam.
Ben gözlerimi kapatacağım.
Tamam. Hemen yazalım.
Ha evet evet.
Kağıt buldum.
Hayır ya. <laughs> Tamam neyse o da olur.
Niye?
Şuradan kalem al. Ben gözlerimi kapatacağım, sen karıştıracaksın. Ben gözüm kapalı seçeceğim birini. Mesela biri pahalı biri ucuz bir yer diyelim.
Tamam.
İnşallah ucuz yer çıkar.
Söyleme.
Bilmiyorum ki ben. Nereye istediğimi. <laughs> Önce sen yaz. Ama seninkini de bileyim.
Ay bilmeyeceksin işte.
Ay yani.
Olmaz.
Ya ikimiz de aynı yere yazarsak?
O zaman oraya olacak işte. <laughs> Al yaz. E, ellerini pis pis yazdıran ama neyse. Ben görme diye küçük yazdım. Tam baş, baş harfini yaz.
Bakma.
Gerisini söylersin artık.
Yazdım ki.
Tamam katla. Hadi bakma.
Hayır öyle değil.
Hayır katla.
Öyle katlamayacağız.
Katlayacaksın. Nasıl olacak başka türlü?
Hayır sen böyle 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 karıştıracaksın, ben bu diyeceğim.
Olmaz öyle işte. Bunlar çok anlaşılır. Sağ el ya da sol el diyeceksin.
Aa.
Hadi hangisi? Sağ mı sol mu?
İyice karıştır, karıştığından emin olma.
Ka- karıştırdım, çok karıştırdım. Ne fark edecek?
Olsun eder.
Hangisi?
Ay, çok zor. O piti piti karamela sepet. İçimden bir ses bu diyor ama ya buysa da falan filan bu. Dın dın.
Dur ben bakacağım. Ben bakacağım.
Dın dın. Dın dın.
Valla orada ne yazıyor acaba? Zeynep.
Ya benim de içimden geçti biliyor musun?
E, ne yazdın sen?
Ama farklı bir şey yazdım. Aynısı olmasın diye.
Özgen. Oo. İkisi de güzelmiş. Tamam. Daha Zeynep'teyiz.
Ya arkadaşlar.
Bu biraz hoş olmadı ama. Tuzlu.
Ee, şey Zeynep'teki kahvaltı videomuz son kahvaltı videomuz olabilir biraz.
Ne zaman gidiyoruz? Hafta sonu gidelim bence direkt. Ama rezervasyon yaptırmamız lazım şimdiden. Hiç yer olmuyormuş.
Ara telefondan bakayım, insanlar da duysunlar. Hadi, hadi ara.
Kaç kişilik?
İki. İki yani bir zahmet. Böbreğimi satmak istemiyorum. Kullanırım daha yıllarca.
Belki İlhanlar da gelirdi.
Ara sor. Bu videoda çok şey değişiyor şu an. Ara İlhan'ı sor.
Of.
Hoparlöre ver. Videodasın şu an diye bilgi de ver. Çocuk diyecek ki bir kurt.
Ha.
Dur dur dur. Ne, neden açmıyor? Dur. Basma.
Şart değil demek. O zaman biz normal rezervasyonumuzu yapalım.
Gerekirse iki kişi ekleriz. Biz dört olduk deriz.
Merhabalar Zeynep Bursa.
Merhabalar. Pazar günü için kahvaltıda yeriniz var mıdır?
Pazar günü kahvaltıya hemen bakalım bir saniye.
Şu an için ikiyiz.
Alabilirim pazar kahvaltı. Tamamdır, iki kişi olarak.
Te- evet, teşekkür ederiz. Rezervasyon tamam. Oh, artık bir, bir sonraki videomuzda Zeynep kahvaltı. Bakalım nasıl bir kahvaltısı varmış. Beğenecek miyiz?
Geliyor gelmekte olan yine.
Doydun mu? Bak burada patates var.
Yo şu an soğuk su iyi gider.
Ayran? Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok mutsuzum şu an.
İzleyenlere.
<laughs> Bütün tadım kaçtı.
Ben, benim çok yerinde.
E, gelir tabii.
Of, şey çok güzeldi. Hamburger çok güzeldi. Şimdi pazar olsa da kahvaltıya gitsek diye iple çekiyorum.
Acaba.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere kahvaltıda. <laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Oo, çok mutsuzum.
Görüşmek üzere.
Keşke diğeri çıksaydı.